Öncelikle arkadaşlar bu bir troll videodur. Dikkate almayın. Sadece eğlence amaçlı yapılmıştır. İyi seyirler.
Видяла и мari вишни чореши, такива ти са черните очи. Видяла и си мари вишни чореши, такива ти са черните очи.
Girişime laf edenlere. Merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Evet, bugün e, Clash of Clans'ta klan savaşlarının yirminci bölümünden devam ediyoruz ve yirminci bölümde altı tane canlı saldırı yapacağız. Hemen saldırılarımıza başlayalım. Tamam, hemen başlıyoruz. Şuradan hemen şuna saldıralım arkadaşlar. İzleyiciler saldıramazmış, tamam. Neyse, bu videonun burada sonuna geldik. Herkese iyi günler. Sizi seviyorum. Çok konuşuyorsun diyenlere. Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün, bugün ne yapacağız? Bugün e, saldırı yapalım. <clears throat> Saldırı yapmak güzeldir. Evet. Bence bunlara saldırmayalım. <clears throat> Çok güzel, evet. Saldırılacak köy bulamadık. Evet, bu videonun da burada sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Like para kazandırıyor diyenlere. Merhaba arkadaşlar, ben Like. Evet, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like gerçekten çok önemli. Her like'ınız benim için beş T L. Her like attığınızda ben beş T L ile gidiyorum, bir şeyler alıyorum kendim falan filan zaten. Bu videoyu bin like gelirse köşeyi dönerim gibi geliyor bana. Ya zaten toplam videolarıma baktığım zaman e, yüz doksan bin like var arkadaşlar. yüz doksan bin like. Evet, like'lar gerçekten çok önemli. Bu videoyu on bin like atarsanız gerçekten çok sevinirim. on bin like gerçekten çok güzel para. <laughs> Evet, like para getiriyor arkadaşlar. Bunu yalan söylemek yok. Like para para. Like demek para demek. Para demek eğlence demek. Eğlence demek her neyse. <laughs> Evet, like atmayı kesinlikle unutmayın. Like atarsanız like gelir. Evet, daha fazla like'lı videolar gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz ve like atmayı unuttuysanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. <laughs> Evet, herkese like'lar. <laughs> Evet, çok abarttım, farkındayım. <laughs> Bot atıyorsun diyenlere.
Herkese selam bot arkadaşlar. Bot kanalına hoş gel. E, e, pardon pardon. E, merhaba arkadaşlar, ben Yunus ve bugün sizlerle altmış beş tane bot atacağız ve her e, yok yok altmış beş tane canlı saldırı yapacağız arkadaşlar ve Ganimet'in e, botunu e, botunu botuna vuracağız arkadaşlar. Evet evet. E, yok yanlış yanlış oldu, evet. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. E, dün altı bin aboneydik, bugün altı bin iki yüz elli abone olduk. Maşallah iki yüz elli tane bot geldi kanalımıza. Hepsi de adamın dibi. <laughs> Maşallah. Bu arada arkadaşlar, bu kanalıma şu ana kadar bot diyen bir iki kişi falan oldu bu kanala. Eski kanala e, bayağı bir diyen olmuştu benim eski kanalıma. Çünkü eski kanalda hızlı gelişmiştim. E, hızlı geliştiğim zamanlar bana bot diyenler oluyordu ama bu kanalda e, düzgün bir şekilde geliştiğim için izlenmeler, like'lar olsun gerçekten çok aktif bir şekilde olduğu için hiç bot diyen görmedim fazla. Bir iki tane falan gördüm bu kanalda. Eski kanalda vardı. O yüzden e, bu <laughs> trollüyü de gerçekleştirdim. Neyse, diğer ikisine geçelim bari. Prim dünyası diyenlere. Merhaba arkadaşlar, ben Marina. <laughs> Pardon pardon. Ee, ben Yunus arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle ee, adam kurtarma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Evet. Ee, bazı arkadaşlar bana laf etmiş. Ee, e, arkadaşlar hepinize kalp kalp. Ee, ben güvendeyim. <laughs> Ah, tam tam sıkıntı yok arkadaşlar. Evet, şimdi bugün sizlerle evet bugün çok güzel bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Clash of Clans'ta e, adam kurtarma oyununu oynayacağız. E, çok saçma bir giriş oldu. Evet, boş verin. Arkadaşlar ben güvendeyim. Hepinize kalp, e, seviliyorsunuz maşallah. <laughs> Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız bana yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Sizlerin görüşleri gerçekten benim için çok önemli. Ee, bakalım görüşlerinizi bekliyorum. Böyle bir e, değişik bir video hazırlayayım dedim. Sürekli böyle e, farklı farklı yorum yazan, e, yazanlar oluyordu arkadaşlar. Sürekli girişime laf edenler oluyordu. Çok konuşuyorsun diyenler oluyordu. Like para kazandırıyor diyenler oluyordu. Bot atıyorsun diyen çok fazla olmadı bu kanalda da. Eski kanalda e, söyleyenler olduğu için onu da araya katmak istedim. E, bana prim e, yapıyorsun diyenler de vardı. O yüzden de öyle bir e, şey yapmak istedim. beş tane hazırladım arkadaşlar. Daha fazla bu şekilde ya da buna benzer bir şekilde böyle troll videolar gelmesini istiyorsanız e, yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Bir de beğenirseniz sevinirim arkadaşlar videoyu. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Çıkışı tam yapamadım. Dur, çıkışı e, şu an şöyle bir şey yapacağım. Yani normalde böyle çıkışı böyle yapıyorum ya. Bu videoda öyle bir e, konuşma geçmedi arada. Ee, daha fazla istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz sol aşağıda bulunan kırmızı butona basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Böylece her attığım yeni videodan haberdar olabilirsiniz. Herkese iyi günler. Az önce böyle bir e, farklı beğenmeyi unutmayın falan filan dediğim için tam çıkışı yapamadım. Biraz tuhaf bir çıkış oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Видела и Мари песни чоречи, такива ти са черните очи. Видяла ли си мари песни чоречи, такива ти са черните очи.